Merhaba sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin yirmi üç için genel açılım yapacağım. Dileyenler tabii ki yükselen Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilirler arkadaşlar. Umarım iki bin yirmi üç hepinize sağlık, mutluluk, huzur, aşk, bolluk, bereket, başarı, iyi manada nedir diliyorsanız onları getirir sevgili Aslan Burçları. Şöyle olacak. İki tane her ay için iki tane kart seçeceğim ve o ayın en göze çarpan, en duyulması gereken mesajlarını size anlatıyor olacağım arkadaşlar. Ay ay olacak. İlk altı ay yukarıda sırayla, ilk ay, son altı ayda aşağıda olacak. Hani yorum sırasında ayların ismini karıştırırsam lütfen takılmayın. Ay sırasını zaten göreceksiniz. İşte Ocak, Şubat vesaire, ona göre dinlemenizi rica edeceğim. Ama tabii ki olabildiğince karıştırmamaya çalışacağım konuşurken. Aslan Burcu iki bin yirmi üç. Evet, Ocak'la başlayalım bakalım. Ocak'ta diyor ki gözünü daha yükseğe dik. Tam çünkü bununla ilgili fırsatlar karşına çıkabilir sevgili Aslan Burçları. Yani daha iyisini yapabilirsin. Çok daha iyisini hak ediyorsun. Daha iyi bir maaşı, daha iyi bir işi ya da neyle ilgili olursa olsun hayattaki geleceğin daha iyi bir yerle ilgili sakın kendini küçük görme. Ocak ayında karşına bununla test edecek fırsatlar karşına çıkabilir. Güzel fırsatlar çıkabilir. Ama hak ettiğin hayatı oluşturman açısından güzel enerjiler birikebilir. Ama önemli olan burada gözünü daha yükseğe dik diyor sevgili Aslan Burçları. Diğer mesajımıza bakalım Ocak için. Bunun geleceğini biliyordum. Aşk hayatında ilgili güzel gelişmeler, güzel yaşa-, e, yaşanabilir önümüzdeki günlerde sevgili Aslan Burçları Ocak ayı içerisinde. Yalnız olan arkadaşlarımızın aşk hayatına dair belli bir takım etkileşimler, etkilenmeler, e, kalbinin şöyle bir kıpırdaması, bir aşk fırsatı karşısına çıkabileceği gibi partner ya da partner adayınızla da yine, e, böyle bir aşkla ilgili güzel tutkulu paylaşımlar ya da gelişmeler yaşanabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Şu iki desteği ayrı ayrı ben yorumluyorum. Ayrı ayrı enerjiler olarak yorumluyorum. Bazen tabii ki ikisi arasında bağlantı da olabilir. Gelelim Şubat'a. Şubat'ta diyor ki haklı olma gereksiniminden vazgeç. Şimdi Şubat ayında belli bir, belli bir takım kişi ya da kişilerle bir inatlaşman olabilir. Hayır benim dediğim olacak, hayır benim dediğim doğru gibi ortamlarda bulunabilirsin. Ya da bir konunun yapılış şekliyle ilgili hayır bu iş böyle yapılır, ben en iyisini biliyorum gibi kendi hayatında da illa başka insanlarla birebir yaşamak zorunda değilsin. Kendi hayatında da Bir konuda diretme durumun söz konusu olabilir. Ama sakın bunu yapma diyor Şubat ayında sevgili Aslan burçları. Her zaman illa haklı olacaksın diye bir şey yok. Her zaman belki çevrendeki insanlar da haklı olabilir. Ya da dediğim gibi kendi iç dünyanda direttiğin bir yöntem ya da metotla ilgili belki de başka bir metot da vardır. İlla onda diretmene gerek yoktur. Dolayısıyla biraz böyle bir haklı olma gereksiniminden, inadından vazgeç diyor Şubat ayında. Yine bu tarz enerjiler, seni bu konuda test edecek enerjiler gündeme gelebilir arkadaşlar. Diğer mesajına bakalım. Hmm. Şubat ayı sizin için bazı şeyleri artık serbest bırakma, e, gitmesine izin verme ya da hayatın akışını artık kendi hani akması gereken yönde ne olacaksa olacak şeklinde bırakma dönemi olabilir arkadaşlar. Yani e, hayat bana ne getirecekse getirecek. Artık çok fazlasıyla e, saplanıp kalmayacağım. Artık çok fazlasıyla diretmeyeceğim. Artık çok fazlasıyla e, şu iş illa da şöyle olsun demeyeceğim. Belki de dedim yani şu iki desteği ben iki farklı şey olarak e, çekiyorum ama bazen aralarında derin bir bağlantı da olabilir arkadaşlar. İki aynı, aynı konunun devamı kartlar olabilir. Ve ben açıkçası burada diretme enerjinizden ya da haklı olma gereksiniminizden de vazgeçebileceğinizi düşünüyorum. Gerçek manasında bunu uygulayacağınızı da düşünüyorum. Çünkü bakın bırakma kartı var. Yani artık bir konuyla ilgili illa böyle olsun, kendimi yani yırtmayacağım diyeceksiniz. Ne olacaksa olacak, akışına bırakıyorum, e, hayata teslim oluyorum. Tamam, zaten ne olacaksa haklı haksız e, eninde sonunda ortaya çıkar ya da su yolunu bulur şeklinde. Gerçekten de bu mesajı da tavrı da açıkçası öğüdü de uygulayacağınızı zaten düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bakın serbest bırakma enerjisiyle hayatınızda artık bazı şeyleri çok fazla kasmamanın, akışına bırakmanın doğru olduğunu düşünecek ve bunu benimseyeceksiniz arkadaşlar. Gelelim Mart ayına. Hmm. Mart ayı biraz kalıplarını aşma vakti. Özellikle de atalarından gelen kalıpları arkadaşlar. Bu e, atıyorum on nesil önce e, yaşanmışlıkların senin hayatına, düşünce yapına, e, kısmetine, e, iş hayatındaki başarına yansıması olan ruh kalıpları da olabilir bunlar bu arada. Ya da kiminiz için örnek veriyorum ben annemden babamdan böyle gördüm, bu durum böyle yapılır gibi. Her ne olursa olsun biraz bu kalıplardan, tırnak içerisinde bu muhafazakar ya da geleneksel yapıdan e, çıkmanda fayda olabilir. Ya da dediğim gibi işte on kuşak öncesinden hiç tanımadığın dede, de, dedenin dedesinin bilmem nesinden gelen, dedesinden gelen ruhsal kalıpları da aşman lazım diyor arkadaşlar. Yani Bu kalıplar neler olabilir? Belki e, kiminiz için e, bir enerji çalışması yapabilirsiniz. Artık bu hani ruhsal kalıplar nasıl aşılır? Ben o tarz o konulara çok fazlasıyla mevzulara girmek istemiyorum arkadaşlar. İşte yıldıznamesine baktıran var vesaire vesaire vesaire. E, ya da bir enerji çalışması yapabilirsiniz. E, çünkü şöyle bir durum vardır. E, bunu daha önce de anlatmıştım başka bir açılımda. İşte on nesil önce atıyorum bir e, atanızda oluşan bir fobi geliyor on nesil sonra siz hiç farkında olmadan arkadaşlar belki de on nesli atlıyor ve geliyor sizi buluyor. Anlatabiliyor muyum? Ve siz bunu ama farkında olmayabilirsiniz ama şöyle diyebilirsiniz. Ya neden aşk hayatım hep kısmetsiz? Neden hep aynı döngüleri yaşıyorum? Ya da neden iş hayatımla ilgili hiç işler yolunda gitmiyor? Dediğiniz zaman belki de işte aşmanız gereken bir takım farkında olmadığınız atalarınızın kalıpları olabilir arkadaşlar. Bunları aşmanız gerektiği konusunda özellikle Mart ayı için tavsiyede bulunuyor kartlar size. Ama dediğim gibi kimileriniz için birebir bu hayatla ilgili olabilir. İşte annemden böyle gördüm, babamdan şöyle gördüm dediğiniz durumlarda belki biraz değişikliğe gitmenizde yine fayda olabilir arkadaşlar. Mart'ın diğer mesajına bakalım. Mart ayı sizin hayatınız açısından değişikliklere gideceğiniz bir ay olacak arkadaşlar. Ee, hayatınız, örnek veriyorum, bu saç modelinizi değiştirmekten e, bir konuyla ilgili bakış açınızı değiştirmeye kadar olabilir. Gardırobunuzu değiştirmeye kadar olabilir arkadaşlar. Ya da artık bu konuda üzülmek istemiyorum, artık değişiklik yapmak istiyorum hayatında dediğiniz hangisi olursa olsun gerçekten hayatınıza güzel ve pozitif katkıları olacak güzel değişiklikler meydana getireceksiniz. Fark yaratacaksınız hayatınızda Mart ayında sevgili Aslan burçları. Belki de yine burada atalarınızın kalıplarını aşın dediğini belki evet gerçek manasında da uygulayacaksınız. Sadece bir öğüt olarak kalmayacak sizin için. Gelelim Nisan ayına. Hmm. Nisan ve ilkbahar kartıyla çıktı. Bakın Nisan ayı tohumlarınızın büyüdüğüne şahit olacağınız bir ay olacak arkadaşlar. Herhangi bir konuyla ilgili ektiğiniz emeklerin yavaş yavaş size karşılığını vermeye başladığını gözlemleyeceksiniz. Çok güzel gelişmeler var bu verdiğiniz emeklerle ilgili, döktüğünüz alın teriyle ilgili, belki de ortaya koyduğunuz bir konuyla ilgili, parayla ilgili arkadaşlar. Güzel bir şekilde evrenden, hayattan geri dönüşümünü almaya başlayacaksınız Nisan ayıyla birlikte. Bakalım diğer mesajımız nedir?
Nisan ayı özellikle ruhsal enerjilere çok fazlasıyla açık olduğun ve belki de bunlardan mesajlar aldığın durumlar olabilir arkadaşlar. Yani bu nasıl sana yansıyabilir? İçgüdülerin kuvvetlenebilir, sezgilerin kuvvetlenebilir, uyarıcı rüyalar alabilirsin. Bunları dinle, e, dinlemende de aynı zamanda da fayda olabilir. Çünkü gerçek manasında zaten kendinde sezgilerinin çok fazlasıyla karşılığını bulduğunu, yanılmadığını gözlemleyebilirsin Nisan ayında arkadaşlar. Seni herhangi bir yapacağın yatırımdan, herhangi bir aşkla ilgili atacağın adıma kadar uyarabilir bu ruhlar ve sen bunlar için çok iyi bir kanal olacaksın, çok iyi bir alıcı olacaksın. Sevgili Aslan Burçları, Nisan ayında sezgilerine dikkat et. Güzel mesajlar geliyor, güzel uyarıcı enerjiler geliyor sana. Mayıs'a bakalım. Mayıs ayı için kendinize alan tanıyın diyor arkadaşlar. Şimdi bu en basitinden birçok insan için, etrafınızdaki insanlar için çok fazla fedakarlık yapan, onlara zaman tanıyan, maddi manevi sürekli destek olan ve belki de yüklerini çeken bir insan olabileceğiniz gibi, kimileriniz için ya da bazı insanlarla sınırlarınızı çizememiş olabilirsiniz. Haddinden fazla sanki sizin hayatınız onun da hayatıymış gibi davranan insanlar olabilir. Ya da gerçek manasında hani bir uzaklaşmak, sosyal topluluktan kendinizi çekmek, biraz dinlenmek, biraz kendinizi dinlemek gibi de olabilir. Bir şekilde kendine e, alan tanımaya dikkat et Mayıs ayında diyor arkadaşlar. Sınırlarını vesaireyi güzel çek ya da vereceğin emekleri güzel dengele diyor. Kendini ihmal etmeden, kendi sınırlarını fazla aşılmasına izin vermeden arkadaşlar. Diğer bir mesajımız Mayıs ayı için mucizeleri bekleyebilirsin. Mucizeler hayatına doğru yağıyor diyor. Çok güzel gelişmeler, mucizevi gelişmeler olabilir Mayıs ayında sevgili Aslan burçları. Haziran'a bakalım. İlk yarıyı kapatalım. Haziran ayında da yine ihtiyaçlarınla ilgilen diyor. Belki atıyorum işte bir X konusuyla ilgili bir eşyaya, bir mala ihtiyacın vardır arkadaşlar ama sen onu bir süreden beri ihmal ediyorsundur. Atıyorum işte bir ev hanımının mutfak robotu almayı ihmal etmesi gibi. Lütfen örneklerine işte saçma, uçuk ona takılmayın, enerjiye odaklanın. Ya da belki de e, kendini sevme ihtiyacı, kendine şefkat, zaman tanıma ihtiyacı, kendini iyileştirme ihtiyacı. Bütün bunlarla ilgili kendi ihtiyaçlarını ilgilenmen konusunda Haziran ayında sana tavsiyede bulunuyor kartlar arkadaşlar.
Haziran ayı özellikle karşılaşacağınız zorluklara karşı belki belli bir takım insanlar sınırlarınızı aşmak isteyebilir, hakkınızı yemek isteyebilir, fikrinize karşı çıkabilir. Ne olursa olsun bunlar karşısında Haziran ayında sağlam bir duruş sergileyeceksiniz. Başınızı öne eğmeyeceksiniz. Güçlü bir duruşunuz var arkadaşlar. Gelelim Temmuz ayına. Hmm. Temmuz ayında bir, biraz huzurunuzu kaçıracak enerjiler içerisinde bulunabilirsin. O, o yüzden bu enerjilerden kendini uzak tut. Kiminiz meditasyon yapmak isteyebilirsin. Kiminiz e, huzurunu kaçıran ortamlardan uzaklaşmayı tercih edebilirsin. Kişilerden uzaklaşmayı tercih edebilirsin. Ama ne olursa olsun huzur enerjisine doğru e, kucak aç. Aksi takdirde kırık bir ok şeklinde olursun diyor Temmuz ayında sevgili Aslan burçları. Etrafını güzel enerjilerle, güzel enerjili kişilerle çevir diyor Temmuz ayında. Hmm. Ayrıca Temmuz ayında da yine güzel e, sihirler, güzel mucizeler seni bekliyor. Şapkanın içerisinden bakın bir sürü kısmet, bir sürü güzel pozitif enerji çıkacak. Bir sürü e, katkı hayatına sağlayacak güzel gelişmeler yaşanabilir arkadaşlar. Gerçek manasında bir sihirli, büyülü bir an yaşayabilirsin. Yine verimsiz gördüğün bir enerjinin belki de çok verimli bir şekilde hayatında gelişmeler yaşanabilir Temmuz'da sevgili Aslan burçları. Ağustos'a gelelim. Ağustos'ta atacağın adımlarla ilgili, alacağın kararlarla ilgili ayakların yere sağlam bassın, acele etme ve sakın hayal dünyasında gezinerek e, çok böyle kendini gerçek dışı şeylere kaptırmamaya çalış diyor arkadaşlar. Sağlam adımlarla ilerle, alacağın kararları sağlam bir şekilde al ve ondan sonra ilerle, kendinden emin ol, kendini bir koruma altına al, önünü arkasını iyi düşün, ondan sonra ne yapacaksan yap şeklinde bir mesajı var kartların size arkadaşlar. Bakalım buna da. Ups. Hmm.
Ağustos ayı bu arada yeni bir gelecekle yüzleşeceğiniz bir ay olacak. Bakın yeni bir geleceğin kapısından gireceksiniz arkadaşlar. Ve bu geleceğe de açık olacaksınız açıkçası. Yani tamam, ben hayatımda şu X konusuyla ilgili e, geleceğimin de hani yeniliklere açık olmak istiyorum. Yeni bir sayfa açmak istiyorum. Yeni bir dünya kurmak istiyorum şeklinde de gerçekten güzel, yine seni farklı bir geleceğe, güzel bir geleceğe götürecek yeni kapılar açılabilir sevgili Aslan burçları. Bunlarla da yine değerlendirmek isteyebilirsin. Güzel kapılar açılıyor, güzel bir gelecek için karşına fırsatlar çıkıyor. Ama yine de belki de buradaki iki kart da yine bağlantılı olabilir. Yine de atacağın adımları tabii ki sağlam adımlarla at diyor. Ne olursa olsun. Neredeyiz? Eylül ayındayız. Hmm. Eylül ayı içgüdülerine güvenmen için son derece elverişli bir ay. Yap dediği şeyi yap, yapma dediği şeyi sakın yapma sevgili Aslan burçları. Çünkü bunlarda yanılma payın çok düşük olacak gibi gözüküyor. Baktığımız zaman içgüdülerine, sezgilerine ya da belki de uyarıcı rüyalarına güvenmen konusunda kartlar sana bir tavsiyede bulunuyor. Eylül ayında atacağın adımlar, alacağın kararlarla ilgili. Eylül ayı bu dönem özellikle biraz sessizliğe bürünmek isteyeceğiniz, belki de köşenize çekilmek isteyeceğiniz bir ay olabilir. Kalabalıklardan kendinizi uzaklaştırmak isteyebilirsiniz. Biraz kendinizle baş başa kalmak isteyebilirsiniz. Sessizliğin gücünü, sadeliğin gücünü e, yaşamak isteyebilirsiniz. Biraz dediğim gibi elinizi ayağınızı çekeceksiniz. O sessizliğin vermiş olduğu o e, güçlü enerji içerisinde, hani şu şey derler ya arkadaşlar, hani tek başına kalabil-, kalabilen insanlar, kimseye muhtaç olmayan insanlar kolay kolay, tabii herkes herkese muhtaçtır ama çok fazlasıyla düşkün olmayan insanlar her zaman daha güçlü insanlardır. İşte bu sessizliğin, sükunetin, kendinizi geri çekmiş e, dinginliğin açıkçası tadını çıkaracaksınız. Eylül ayında bunu tercih edeceksiniz arkadaşlar. Gelelim Ekim ayına. Hmm. Ekim ayında hayatında atacağın adımlar ya da alacağın kararlarla ilgili Biraz daha büyük, geniş bir perspektiften bakmanda fayda var diyor. Biraz daha yüksekten bak, biraz daha olayın kendisinden kendini dışarı çıkarak bak. Olayın içerisinde çok müdahil olup çok yakından bakarsan görebileceğin alan kısıtlı olacak ve bu da senin aldığın kararlarda seni yanlış yöne yönlendirecektir diyor arkadaşlar. Dolayısıyla önemli bir adım olabilir, önemli bir karar olabilir. Bu ne her neyle ilgiliyse Ekim ayındaki önemli mevzu bununla ilgili olabildiğince yüksek bir perspektiften bak ve değerlendir diyor arkadaşlar. Daha geniş bir açıdan yani. Bir şeye, bir ayrıntıya ya da bir düşünceye saplanıp kalma diyor. Başka açılardan da bir bak diyor. Ekim ayı bu dönem özellikle geçmişi iyileştireceğiniz bir dönemde olacak arkadaşlar. Atıyorum geçmişte şunu yaşadım, bana bunu yaptılar ya da şöyle yaptım, çok pişmanlıklar çekiyorum, vicdan azabı çekiyorum. İster size yaşatılmış olsun, ister sizin birebir yaptığınız bir eylemden dolayı olsun. Geçmişinizle ilgili takılıp kaldığınız ve şu anda düşünmenin size hiçbir faydası olmayan enerjileri artık iyileştirmek ve onları geçmişinizde bırakmayı ve onlarla güçlü bir şekilde evet bu yaşandı, oldu ve bitti şeklinde güçlü bir duruş sergilemeyi benimseyeceksiniz Ekim ayında arkadaşlar ve geçmişinizi iyileştirip artık geleceğinizi daha fazla etkilemesine izin vermeyeceksiniz. Kasım'a gelelim. Kasım ayında bir takım yol ayrımları içerisinde bulunabilirsiniz. Hayatınızla ilgili çok önemli, köklü artık kararlar vermenin vakti gelmiş olabilir. Önemli adımlar atmanız gerekebilir ama önce bir tabii ki yolunuzu belirlemek durumunda kalacaksınız arkadaşlar. Ama artık bu konu her neyle ilgiliyse kendine bir yol seç, yolunu artık belirle. O yol ağzında çok fazlasıyla durma diyor Kasım ayı için sizlere. Kasım ayında özellikle enerjin çok fazlasıyla artacak, pozitif enerjin çok fazlasıyla artacak ve hayat içerisinde daha pozitif açıdan bakmak, daha bardağın dolu tarafını görmek, ener-, e, hayattaki güzellikleri ve zarafeti görmek, e, yüksek e, enerjili, pozitif enerjili bir ruh halin olacak sevgili Aslan burçları. Aralık'a da bakalım. Aralık ayı artık bir konuyla ilgili güven duymanı ve o konuda artık büyüyüp gelişmenin, belki de sorumluluk almanın vakti geldi diyor sana sevgili Aslan burçları. Büyümekten ve gelişmekten korkma diyor. Bakalım.
Bu arada Aralık ayı büyümek ve gelişmekten korkma, atacağın adımları at, gerekli sorumlulukları al çünkü bunlarla ilgili fırsatlar karşına çıkabilir demenin yanı sıra diğer ikinci mesajı da diyor ki Aralık ayında kendini şımartacaksın sevgili Aslan Burçları. Kendini sevmek, kendini kabullenmek, kendini belki affetmek, ee, hadi şunu, şu kıyafeti de alayım, şunu da alayım gibi biraz belki de kendini ödüllendirmek, biraz böyle bir kendini onurlandıracağın ve belki de şımartacağın çok da iyi olur arkadaşlar. Güzel bir ay olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.